Muğla'nın Sarıgermede köyünde meydana gelen hortumun ardından çalışmalar başlatıldı. Sarıgerme'de binlerce ağaç parçalanırken elektrik ve telefon hatları kullanılmaz hale gelmiş, yollar kapanmıştı. Ayrıca 4 tekne batmış, bir tekne karaya vurmuş ve pek çok ev ve otelde hasar meydana gelmişti. Fırtınalı havanın ardından güneşin etkili olduğu Sarıgerme'de yaralar sarılmaya çalışılıyor. Sarıgerme'de hasar tespit çalışmalarına başlanırken ilk belirlemelere göre en fazla hasarın meydana geldiği Sarçe tesislerinde 100 bin liraya aşkın bir otelde ise 6 milyon liralık hasar meydana geldiği belirtiliyor. Sarıgerme genelinde ise hasarın çok daha fazla olduğu açıklandı. Bu arada büyük hasar gören Sarıgerme genelinde ekipler yoğun bir çalışma başlattı.
Ben de hepsine kırıldı. Ben demedim.